كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Kabirde çekeceği azaplar. Kabri o kadar daraltılır ki bütün kaburga kemikleri birbirine geçecek. Şu kaburgalar var ya, böyledir. İnsan kaburgası böyledir. Kabre girecek, bütün kaburgalar böyle iç içe geçecek. Kabir onu bir sıkacak böyle. İç organları paramparça olacak. O kabir azabını herkes yaşayacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam küçücük oğlu İbrahim için yalvardı, Ya Rabbi oğlumu kabir sıkıştırmasın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın oğlu bebek ya. Bebek bebek. Efendimiz dua ediyor. Ya Rabbi kabir oğlumu sıkmasın ya. Ya biz ne yapacağız arkadaşlar? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kızlarından Zeynep annemiz miydi? İsmini yanlış hatırlıyor olabilirim. Sahabiler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte cenazesini defnediyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabre indi. Çok üzgün indi. Dua etti, dua etti, dua etti, dua etti. Dakikalarca dua etti. Çıkarken biraz tebessüm ederek çıktı. Sahabiler dedi ki ya Resulallah, kabirde girerken, oradayken biraz üzüntülüydün. Çıkarken biraz tebessüm ettin. Sebebi nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın cevabına bakın. Allah'a yalvardım ya Rabbi kızımı kabir çok sıkıştırmasın. Allah Celle Celaluhu'dan söz aldım. Fazla sıkıştırmayacak kabir. <laughs> Müslüman, alemlerin efendisinin kızı, biricik kızı. Efendimizin o kadar duasına Allah Celle diyor ki az tamam. Çok değil, az. O kabir var ya mahvedecek bizi. Ey gidi Müslüman. Yazık vallahi yazık. Perişan olup gideceğiz ya. Ziyan olacağız ya. Kurtlar kuşlar yiyecek bizi. Akrepler yılanlar parçalayacak bizi be. Kabri zifiri karanlık olacaktır. Yalnızlık ve vahşet hissine kapılacak insan. O kadar karanlık olacak ki zifiri karanlık. Aman Allah'ım. Öyle bir karanlık ne görülmüş, ne duyulmuş, ne bilinmiş. O kadar bir karanlık ki ama o karanlıkta işte Münker Nekir'in o masmavi yıldırım çakan gözleri gelecek. Masmavi. Ve sualler soracak. Men Rabbuke? Rabbin kim? Dünyada namaz yoksa, abdest yoksa, Allah demediyse, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aynen hadiste şöyle tarif ediyor. Ha, ha diyecek kalacak.
Dinin ne? Cevap yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sureti çıkacak. Peygamberin demeyecekler kabirde arkadaşlar. Kabirde herkes Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sureti gösterecek. Bu zat hakkında ne düşünüyorsun? Bu zat kimdir? Sakallı, takkeli, cübbeli, sarıklı, sünnet üzere hayat yaşayan diyecek ki Ahmet Mahmud Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ama sakalsız, abdestsiz, cübbesiz, sarıksız, namazsız, ahlaksız, terbiyesiz diyecek ki tanımıyorum. Göklerden sesler gelecek, bu adam yalan söylüyor, azap edin. Ona bir yılan musallat edilecek. İsmi Kel Pehlivan. Sabah namazını kılmadığı için öğlen namazına kadar, öğlen namazını kılmadığı için ikindi namazına kadar, ikindiyi kılmadığı için akşam namazına kadar, akşamı kılmadığı için yatsıya kadar, yatsıyı kılmadan yattığı için sabaha kadar azap görecek. Kıyamete kadar bu azap bitmeyecek. Sağda solda melekler var. Melekler der ki şu yatsa da biz de defteri kapatsak günlük hesabı görsek. Sağdaki melek bekliyor, yatsıyı kılsa da yatsa. Yatsıyı kılsa da yatsa diyoruz, sağ tarafına bir şey yazalım. Ama o adam yatsıyı kılmadan yatıyor. O melekler ona sabaha kadar lanet ediyor. Aman Allah'ım. Ne bela ya. Ne bela be kardeşim ya. Boşuna mı diyoruz? Namaz kılmamak 7 büyük günahın arasında yok. Olamaz yani. Böyle bir günah şekli yok. Yani büyük günah dahi değil bu. Büyük günah sayılmıyor. Ötesi. Ötelerin ötesi yani. Üçüncüsü, Münker Nekir'in suallerine cevap verirken tutukluk olur. Evet. Ne dedik az önce? Gelecek. Kılları yere kadar sarkıyor. Gözleri masmavi. Yıldırım çakıyor. Diyecek Rabbi kim? Diyecek ki ha ha. Dinin ne? Ha ha. La edri. Bilmiyorum. La edri. Bilmiyorum. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Arkadaşlar, bu çok önemli mesele. Bu devlet meselesine benzemez. Bu ekonomik krize benzemez. En büyük kriz bu. Cevap veremediğin zaman sonra Allah Celle Celaluhu dedi ki bunun kabrine cehennemden bir ark açın. Bir delik cehennemden. O cehennemin harareti, ateşi onun kabrine dolacak. Allah Celle Celaluhu diyecek ki meleklerine bunun kabrine altına bir döşek serin ateşten. Onu o döşeğe yatıracaklar. Üstüne ateşten yorgan atın. Yansın da dursun kıyamet sabahına kadar. Ey gidi hey Müslüman. Vallahi değmez.
Ruhlar aleminde de ölülerle konuşmasına izin verilmez. Mahşerde çekeceği azaplar. 1. Mahşere çıktığı zaman Allah Celle Celaluhu'yu kızgın bulacak. Bittin arkadaş. Geçmiş olsun. Bir adam mahşer meydanına çıkmış. Onu yaradanı ona kızıyor. Ona kızgın. Şekilden münezzeh kızgın. Allah Celle Celaluhu'nun kızması bizim kızmamıza benzemez arkadaşlar. Benzemez. O adam mahşere çıktığı zaman Rabbini kızgın bulacak. Ve o zaman işte asıl mevzular şimdi başlayacak. 2. Hesabı çok şiddetli olacak. Allah Celle Celaluhu dedi ki bunun namazı var mı bakın bakalım. Namazı tamsa diğer amellerini kurcalamayın. Cennete. Namazı eksikse, namazı yarımsa, namazı yoksa, diğer geri kalan ne kadar ameli varsa. Hani zaten bizde meşhur bu. Adam hiç namaz kılmaz ama bir ay oruç tutar. İşte iyilik, hasene yap, tam yapmasın demiyorum. Ama işe yaramayacak. Allah Celle Celaluhu diyecek ki bunu deşin. Amellerini delik deşik edin ya. Bak en ufak zerre-i miskal ya. Gözünün ucuyla baktığın namahrem var ya, belki de unuttun. Ya Rabbi bu da mı? Bu da. En küçük bir şey. En ufak bir hatan bile deşilecek. Niye? Çünkü sen Allah Celle Celaluhu'ya isyan ettin. Günde 5 kere gelmedin. Yalnız bu günde 5 kere gelmeyenlere değil. Sabah namazı kılmıyorsa öğlen kılıyor, ikindi kılıyor, akşam denk gelirse kılıyor. Yatsı namazı yok. Aynı azap. Hiç merak etme. Evet, hiç merak etmeyin arkadaşlar. Namaz öyle iyi ben 4 vakit kılıyorum ben, yok öyle bir şey. Bir vakiti kasten terk ediyorsan zaten çarpı 80 yani. 3. Allah Celle Celaluhu huzurundan gideceği yer mutlaka ama mutlaka neresi olacak arkadaşlar? Cehennem. Namaz kılmayan adamın hesaptan sonra gideceği tek yer cehennem. Bunun kurtuluşu yok. Niye? Kılmadın. Askerlik yapan adam, öğrenci adam, herkes biliyor. Bugün hadi çoğunuz gençsiniz. Belki çoğunuz askerlik yapmadınız. Okulda öğretmen seni böyle yaptığı zaman ne yapıyorsun? Bu hareket bu. Bir şey demesine gerek yok. Gel bu. Ne yapıyorsun? Depar atıyorsun değil mi? Ya yaradan ya. Ya yaradan diyoruz arkadaş. Yaradan ne demek ya? Allah ya, Allah ya. Akşama doğum günü partim var. Hanım çağırıyor, gitmezsem ayıp olur. Fener'in maçı var, gitmezsem ayıp olur. Beşiktaş'ın maçı var, ayıp olur.
Cennet kaybolur. Değmez arkadaşlar. 90 dakikalık bir maç için değmez. Tamam mı? Maçın özeti var ama buranın özeti yok. Özet yok arkadaş. Şuradaki feyzin, şuradaki bereketin, şuradaki rahmetin özeti yok. Melekler burayı kuşatıyor. Allah Celle Celaluhu bak diyor, bunlar bak benim kullarım. Melekler diyor ki bakın kullarıma görün. Ya melekler günahsız ama biz günahkar kullarını övüyor ya Yaradan. Meleklere bizi övüyor. Kullarıma bakın, kullarıma. İşlerinden bir tanesi art niyetli. Olsun, onu da affettim. Sırf buraya geldiği için. Adamın niyeti kötü kardeşim. Yemek yemeye geldim, çorba içmeye geldim, her neyse. Borç almaya geldim, borç vermeye geldim misal. Onu da affediyor Allah Celle Celaluhu. Ama buralarda. Ne dedik? Onun gideceği yer mutlaka cehennem olur. Lakin ehli sünnet itikadında şu vardır. Allah Celle Celaluhu affederse müstesna. Lakin Rabbimiz diyor ki namaz kılmayana böyle bir sözüm yok. İster affederim, ister azap ederim. Böyle bir işimizi şansa bırakma gibi bir lüksümüz yok. Allah beni affeder ya. Zaten Allah beni affeder diyen adam kendinden ümidi kessin arkadaş. Evet. İnşallah anladınız. 6'sı dünyada, 3'ü ölürken, 3'ü kabirde, 3'ü mahşer meydanında.